Doğal Yaşamın İzinde kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hüseyin'i okuldan almaya gidiyorum. Hüseyin, hediyene bakabilir miyim?
Ne?
Hediyen.
Anne, bunu okulda yaptık biz.
Öyle mi? Ama çok güzel olmuş. Çok beğendim.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Kim için yaptın onu?
Şey.
Anneler Günü için mi?
Evet, anneler günü.
Hmm.
Yusuf hani okulda anneler günü şey yaptı ya. O yüzden biz de anneler günü yaptık.
Hı hı. Evet, çok güzel olmuş ama. Teşekkür ederim.
Bunlar kelebek. Bunlar kelebek şeyleri.
Teşekkür ederim hediyen için.
Bu kavanoz kelebekli.
Hmm.
Cam, ama cam bu kırabilir.
Evet.
Yere düşersek bu kırabilir.
Evet. Biz de düşürmeyiz o zaman.
Evet. Düşersen bunu yapalım.
Hı hı.
Bunu düşürmeyin dedi öğretmen.
Evet.
Parka kayarsanız bu kırabilir dedi.
Hı hı.
Bu uçarsa oradan buradan olmaz değil mi anne?
Hı hı. Yağmur yağıyor, koş. Hızlı olalım, eve yetişelim bir an önce. Hızlı hızlı hızlı. Islanmayalım.
Ben ne bakacağım o zaman? Hadi biz arabayla buradan gelin arabayla. Yavru yakalaman da şey yapar.
Hı. Hediyeyi bozma ama.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün size şerbet hazırlayacağım. Marketlerden aldığımız, mevlütlerde dağıtılan Ramazan şerbetinden hazırlayacağım. Gül şerbeti de deniyor.
2 litrelik malzemeler, öyle söyleyeyim. Bir adet limon, gıda boyası, karanfil, tarçın da olur. Tarçınım yok şu an. Bir bardak şeker, ağız tadına göre, tatlılığına göre yani damak zevkine. Gül suyu bir de arıtıcı veya hazır su. Şöyle doğramış olduğum limonlarımı kaseme alıyorum. Üzerine de bir bardak şeker döküyorum. Bunu güzelce üfeleyeceğim. Şöyle. Evet, limon eridi, şeker de eridi. Güzelce tam eritip diğer malzemelerimi de ekleyeceğim. Arkadaşlar karıştırdım. Eldiveni çıkardım. Biraz su ekledim. Şimdi suyumu ekleyeceğim. Yaklaşık 2 litre malzemelerimi de ona göre ayarladım. Siz artırabilirsiniz. Damak zevkine göre dediğim gibi. Dolapta bekleteceğim bunu. Gül suyum var. Ondan ekleyeceğim. Aroma veriyor. Çok güzel. Şöyle göz kararı. Yani yarım çay bardağı, bir çay bardağına yakın. Şöyle. Karanfillerim var. Tarçın da olur. Tarçınım yok ama. Şöyle güzel bir aroma veriyor. Gıda boyası herhangi bir zararı yok. Sadece renk vermesi açısından kullanıyorum. Sadece renk versin diye yani. Herhangi bir zararı yok. Dediğim gibi önceden de sürekli yapıyorum. Ramazan boyu da yapmıştık. Soğuk soğuk yemeklerin yanına tükettik arkadaşlar. Bunu dolapta 2-3 saat bekleteceğim. Sonra süzüp içeceğiz. Şekerini az tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Gül suyu da aynı şekilde. Ama dediğim gibi marketlerdekinden daha güzel olduğu kesin. Şerbetimiz bu kadar arkadaşlar. Dolaba kaldırıp 2 saat sonra, 3 saat sonra süzüp güzelce afiyetle içeceğiz. Teşekkürler.
Telefonu kullanmıyorsun yani, tamam mı? Bak zaten.
Hı hı. Gel gel. Araba geliyor, gel.